Can Cebeci ile Canlı Balık kanalına hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Herkese saygılar, selamlar. Bugün Yeşilkent'te Martı sitesinin karşısında Ankara Üniversitesi'nin arka tarafındayız. Merada jigle denemeler yapacağım. Balistik 14-42 atarlı bir kamışımız var. Üzerinde Daiwa BG RR LT5000. Yine güçlü, hızlı saran bir makine. Jig olarak 20 gramlık bir jig kullanacağım arkadaşlar. Şimdi yapalım. Avımız başlasın. Bakalım merada bir şeyler var mı? Yeşilkent'in otel tam karşıda arkadaşlar. Yeri merak edenler için. Vurdu almadı arkadaşlar. Ve aldı. Aldık arkadaşlar. Güzel bir balık. Büyük ihtimalle levrek. Balığımız geliyor. Çok güzel bir balık arkadaşlar. 10 numara bir balık aldık.
Evet arkadaşlar. Çok güzel bir istavrit aldık. Böyle büyüğü nadir denk gelir bu sularda. Gerçekten çok güzel bir balık. Yine tam olması gerektiği yerde. Alt çenede. Şöyle denize doğru dönelim. Evet, kovamızı atıyoruz. Avımız devam etsin. Bakalım başka vuruş olacak mı? Evet arkadaşlar. Bugün de Yeşilkent tarafındaydım. Kısa bir akşam suyu avı yapmaya geldim. Jigle bir tane sarıkanat istavrit aldık. Eşek istavriti de deniyor. Aşağı yukarı 1-1,5 saattir avlanmaya devam ediyorum aynı şekilde ama herhangi bir vuruş olmadı. Jigimiz bu şekilde arkadaşlar. Silim 20. Tek tarafı düz, tek tarafı bombeli. Tıpkı kesme kaşık gibi aslında sallanarak bu şekilde gelen bir kaşık düz sarımda bile. Üzerinde sadece iki tane asis var. En azından bu şekilde görselini sizlerle paylaşmış olayım. Artık birkaç atış daha yapıp avı bitireceğim arkadaşlar. Videomuzu beğendiyseniz like atmayı, abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Önümüzdeki hafta farklı meralarda, farklı avlarda da görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Allah'a emanet olun.